Burada böyle oturup duracak mısın? Annem bayıldı dedim mağazadakilere. Ben gideyim de akşam uğrarım, olur mu? Firuz. Ya bu Ayaz neden orada olduğunu falan öğrenirse, hani kimliğini mimliğini değiştirdiğini.
Şimdilik bir şey bilmiyor ama soyadımı öğrenmesine bakar.
Aman gözünü seveyim, bir an önce şu görüntüleri al çık. Değil mi?
Yarın halledeceğim.
Hadi.
Unutmadım, unutamam. Kara sevdam, merak etme. Yaşamaksa yaşadım lakin canımın çoğu kaldı sende. Pişman mıyım? Asla. Güzelleştim yasla. Sevmedim mi? Sevdim evet. Senden sonra da ihtirasla.
Ayaz abin mi gönderdi seni? Bence o gönderdi. Çünkü papatyayı sevdiğini sadece o biliyor. Nerede Ayaz abi? Nereye gidiyorsun? Ayaz! Ayaz! Ayaz!
Ama benim ciğerim yanar, ten oyalanır, canı kanar. İki gözüm iki çeşme, haberin yok. İçerime içerime akar. Benim ciğerim yanar, ten oyalanır, can kanar. İki gözüm iki çeşme, haberin yok. İçerime içerime akar. Unutmadım, unutamam. Kara sevdam, merak etme. Yaşamaksa yaşadım lakin canımın çok kaldı sende.
Ayşe, sana kitap almıştım. Sabah uğra vereyim, olur mu?
Biz sizinle küsüz. Yaşar amca katil. Yaşar amca yüzünden babam uzaklara gitti.
Ayşe, eve git kızım.
Zehra abla, küçücük çocuğun aklına niye öyle şeyler sokuyorsunuz? Babam suçlu değil ki.
Öyle mi? Niye tutuklu o zaman? Sen polisten, savcıdan daha mı iyi bileceksin?
Suçu babamın üstüne attılar.
Zembil gibi ortada gerçek. Sen istediğin kadar suçsuz de. Kendine eğle.
Hayır. Hayır.
Ben bu ellerimle toprak attım üstüne. Damla dinmedi gözyaşı. Ne hayırı Firuze. Ben olsam dakika durmam. Toplarım pılımı pırtımı göçerim. Sebebi olduğum insanların gözüne bakmaya yüzüm olmaz.
Zehra abla yapma. Yapma bak deme öyle. Babam da yaralandı, ölümden döndü biliyorsun. Bak göreceksin. Ben suçsuz olduğunu ispat edeceğim. Sadece babam için de değil, adalet için bunu yapacağım Zehra abla. Bak göreceksin.
Ne oldu kız Firuze? Ne bu hal?
Yok bir şey. Sen nereye?
Sezcanların duası vardı, ona gidiyorum.
Bu saatte.
He evet. Yetişirsem inşallah. Şule geldi içeride.
Firuz'um gel. Bu saate kadar orada mıydın?
Buraya kadar yürüdüm.
Zatürre olmasın inşallah ha.
Hissetmedim bile.
Tabii yüreğindeki ayaz daha büyük. Ha, pardon. Gel. Bak ben sana ne göstereceğim. Anandan saklayana kadar anam ağladı. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel Firuz. Evet. Hop. Hı. Müşterilerimizin alırım deyip de almadıkları. Bizim mimar hanıma bir yakışır diye düşündüm. Canan'ı da hallettim. Biraz ırın kırın etti ama sorun yok. Tamamız.
Ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim?
İyi ki varsın.
Başararak, o görüntüleri alıp Yaşar amcayı eve getirerek. Başka bir şey istemiyorum. Hadi bakalım ne var? Aç sen de. Baksana Firuz. Aç, aç, aç bak dur. Firuz'um bak tekrar söylüyorum. Çok dikkatli ol, tamam mı?
Olurum, merak etme.
Hadi gel bir öpeyim sana.
Olmuş mu?
Olmaz mı? Çok güzel olmuş.
Ama yıkadığıma pişman oldum. Babamın kokusu vardı üstünde. Kalmadı şimdi. Ben babamı çok özlüyorum abla.
Ben de özlüyorum ablacığım.
Ayaz. Nişanlım.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ne oluyor ya?
Allah seni bildiği gibi.
Abla, ne oluyor?
Bilmiyorum ablacığım. Annem evi yıkıyor herhalde. Anlarız şimdi.
Gittiğin her yerde, gittiğin her yerde acıyı gör. Kalleşliği gör inşallah. Her gece anam, anam, anam diye yan, yan da kül ol inşallah.
Anne iyi misin?
İyiyim. Temizlik yapıyorum.
Ne yapacaksın onları?
Atacağım.
Anne bir dur. Anne bir dur. Bir kendine gel, bir sakinle.
Çekil şuradan, durmam, durmam. Bitti benim için Faruk. Yok. Öldü, sildim. Bundan sonra ne ölüme ne dirime.
Anne dün gece bir şey mi oldu? Sen nereye gittin?
Daha ne olsun? Beni bizi terk etti Faruk. Evin erkeği ol, başımızda dur dedik. Evin kaçağı oldu.
Yanımızda ağlamadı bile. Görmemizi istemiyor o halini. Fark ettin mi? Sarılmana da izin vermedi. Korktu sanki.
Sen hatırlıyor musun? En son ne zaman sarıldın annemle? Ben de. Ben de hatırlamıyorum biliyor musun? Hatta eskiden sarılır mıydık? Onu bile hatırlamıyorum.
Ama abime sarılıyor. Bir oğlum deyişi var.
Kızgınlığı da bu yüzden. Bizden aldığı bütün sevgiyi oğluna verdi. O gitti. Biz kaldık.
Ay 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 ay. Ay ay.
Ben çıkıyorum anne.
Hayırdır? Niye böyle giyindin? Bir durum mu var?
Mağazaya kıyafetle ilgili yeni düzenlemeler geldi o yüzden.
Kime gidiyor bunun parası?
Onlar veriyor merak etme.
İyiymiş. Nereye? Hani size hiç kahvaltı hazırlamıyordum. Alıp alıp abinizin önüne getiriyordum ya, al. İki yumurta çaktım ye.
Geç artık. Geç kaldım yani. Babama da gelemeyeceğim. Bugün sen ona söylersin. Yarın uğrayacağım. Merak etmesin.
Avans iste. Yasin tepemden bakıp duruyor. Verelim şunun kirasını da gitsin pis herif.
İsterim anne. Anne. Zehra abla sana bir şey dedi mi hiç?
Ne gibi?
İşte Ahmet abinin ölümü, babamın durumuyla ilgili falan ha?
Bana bak kız, eğer o Zehra babanı suçluyorsa Allah canımı alsın gider yolarım onu ha.
Yok anneciğim. Yok anne öyle bir şey. Sen sakin ol. Acılı insanlar zaten. Tamam.
Tövbe tövbe. Beğen beğenme, sev sevme. Ama karıncayı bile incitmez Yaşar.
Hadi akşam görüşürüz.
Elvan! Kız gelsene kahvaltı.
Günaydın. Adaletin öldüğü yer. Ama ben gerekirse gözyaşımla sulayıp yeniden yeşerteceğim. Adaletsizliği adaletle yıkacağım. Bu kez iyiler kazanacak. Günaydın.
Günaydın.
Ertan Bey odasında bekliyor seni.
Sana da günaydın.
Gelince de odanı göstereceğim.
Hayır anlamadım. Evi tutalım diyen sensin. Odanı hazırlattın. Ki gözümün önünde olmanız işime gelir. Ama olay bana patladı yine.
Yani biri Ayaz'ın canını sıkacaksa o ben olmayacağım tabii ki abi.
Anladım. O iş benim üstümden yürüyor desene.
Ayaz biraz başta tepkisel yaklaşıyor. Hemen evet demiyor biliyorsun. Alıştıra alıştıra.
Korkulur senden tatlım. Bu taktikleri bize de uyguluyor musun?
Asla.
Ne yapıyoruz şimdi ev meselesini?
Şöyle ki, o ev zaten düğüne kadar yetişmez. Biz de senin asistanla biraz yavaştan alıyoruz, olur biter.
Önce bir eve sokalım, sonrasına bakarız diyorsun.
Aynen, bakarız.
Pardon, ben daha sonra geleyim isterseniz.
Yo yo, hiç gerek yok. Biz zaten düğün menüsünün tadımını yapmaya gideceğiz Ayaz'la. Yani siz işinize bakın, sorun yok.
Ertan, bir bakar mısın? Görmeni istediğim bir şey var.
Geliyorum ben hemen, bekle.
İnci döktürmüş. Demirkan Holding'in adaleti. İşçi ailelerine yaptığı yardımla büyüklüğünü gösterdi. Hem suçsuz hem de vicdanlı. Nasıl?
Güzel.
Daha dün gece gördüm ben de ilk defa evi. Yani Ayaz seçmiş. Şöyle ki evin birazcık işi var tabii. Ertan senin halledebileceğini söyledi ama birlikte halledeceğiz bu işi.
Ben buna vaktim olacağını hiç sanmıyorum.
Yo, Ertan halleder, merak etme. Zaten birçok şeyi birlikte yapacağız. Ayaz da bize destek atar. Hatta şöyle yaparız. Sen eve gidersin, bir keşif yaparsın. Çizimlerini falan yaparsın. Onun üzerinden konuşuruz. Daha etkili olur. Ah. Belki de Ayaz'a hiç söylemem. Yani sürpriz olur. Harika fikir değil mi? Ha? Güzel sürpriz.
Tabii, ne sever bildikten sonra.
Öyle.
Uzun zamandır birliktesiniz sanırım.
Evet. 3 yıl oldu. 1,5 yıldır da nişanlıyız. Çok koştu peşimden. Öyle kalbimi de güvenimi de kazanması kolay olmadı ama <laughs> yaptıklarına da kayıtsız kalamazdım tabii. Ayaz. Başka biri.
Ben bir Ertan Bey'e bakayım.
Tamam, haberleşiriz.
Firuze iyi misin?
Değilim. Değilim, çık dışarı. Çık dışarı yoksa bağırırım.
Bize bunu niye yapıyorsun?
Biz. Biz diye bir şey yok. Hiçbir zaman da olmadı, hepsi yalandı.
Niye buradasın Firuze sen?
Senin için olduğunu sanıyorsun değil mi? Değil. İş için iş.
O zaman niye kendini gizliyorsun sen? Soyadın niye Özüm?
Evlendim çünkü.
Ben de seni aradım dur. Şimdi bir saat sonra Erkan Bey gelecek. Sen de gel odada göstereceğim.
Tatlı kız.